Bak yavaşladı, görüyor musun? Çadır takmış, aferin ya.
Efendim şu an Akçay mıntıkasındayız. Yanımda Akçay Derneği Başkanı Sayın Mehmet Bebek var. Tabii görüntüden de anlaşılacağı üzere biz burada niçin bulunuyoruz? Bu yukarıdaki taş ocaklarından aşağıya kaya ve kum getiren bu araçların çevreye vermiş olduğu zararları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu zararların başında ne geliyor? Öncelikle görmüş olduğunuz şu yolların yani nasıl çöküntüye uğradığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu neyden kaynaklanıyor? Elbette bu da o araçlardaki malzemenin ağırlığından kaynaklanıyor. Evet Sayın Mehmet Bebek, siz burada yaşadığınız için en çok siz e, mağdur oluyorsunuz. Bu taş ocağından aşağıya inen kamyonlar e, aşırı yüklü. Bunu az önceki kamyonda da fark ettik, gördük. Ne diyeceksiniz bu konuda efendim?
Efendim şimdi e, iki bin yirmi ikideydi. Yani Tosyalı'nın geçen belediye başkanımız, bir önceki belediye başkanımızın son dönemlerinde bu yollar yeniden asfaltlandı.
Evet.
Şu anda bir bakın her taraf yamalanmış ve çukur halde. Bunun sebebi, sebebini aramak veya bulmak için bir çaba sarf etmeye gerek yok.
Ne yazık ki. Evet. Evet.
Bu kamyonlar e, yüksek tonajlı hepsi. E, bununla ilgili biz CİMER'e, başka kanallara da şikayette bulunduk. Fakat e, jandarma veyahut da e, trafik ekiplerimiz geliyorlar. Asla bir e, tonaj kontrolü yapılmıyor.
Evet.
Bizim asıl şikayetçi olduğumuz şey tonaj ve çadırsız araç yük çekiyordu bunlar.
Evet.
E, bundan bir iki ay önce Büyükşehir Belediyesi geldi burada denetimler yaptı.
Evet.
Bu denetimlerde birçoğuna çadır eklendi.
Evet.
Bakın şu anda bunlar hep çadırlı.
Evet.
Ee, ama içinde çadırsı olan e, bazı firma, burada üç tane firma var daha doğrusu. Bazı firmalar hala çadıra e, geçmediler.
Evet.
Aa, geçenlerde var işte böyle çadırlı ama yine toz bırakıyor. Bakın yüksek tonaj, aşırı toz.
Evet.
Bak şimdi birbirlerine sinyal veriyorlar. Yani bizim burada şimdi çekim yaptığımızı fark ettiler.
Evet.
Bundan sonra daha yavaş geçeceklerdir. Daha az toz çıkaracaklardır.
Evet.
Yani sadece o patlatmada çıkan toz değil, bu şekilde de bu devam ediyor. Ve şunu da söylemek istiyorum ben. Yani bu trafik ekipleri muayenesi bir gün geçene ceza yazıyorlar. Sayın Belediye Başkanımız Dönmez çimene basana ceza yazıyor.
Evet.
Ee, ama bunlara niye ceza yazılmıyor anlamıyorum. Yani arkanızda güçlü veyahut da paralı olduğunuz zaman hukuk, adalet daha mı farklı çalışıyor? Ben ihbarda bulunmak istiyorum. Bu, bu araçların kantar fişleri vardır.
Evet.
Veyahut da satış yaptıkları kayıtlar vardır. Baksınlar her araç kaç tonla geçiyor ve taşıma yükleri e, ne olması gerekiyor. Bunlar gibi araştırma yapsınlar. Bence e,
Haddinden en aşağı böyle bir e, yarısı kadar fazla çıkacaktır. Kesin kes.
Kesin o yüzde yüz fazla çıkacak çünkü başka türlü para kazanamıyor bunlar. Bunlar e, yüksek tonaj, az yakıt, bu şekilde para kazanıyorlar.
Evet.
Ben iddia ediyorum, cümlem yarın hatırlayamadım. Az önce söylemek istediğim şeyi şuydu. E, bunlar büyük bir gelir kaydeder.
Evet.
Bakın büyük bir gelir buradan kazanabiliriz.
Hı hı.
Sadece vatandaşlara trafikteki hata yapan insanlara ceza yazmasınlar, gelsinler burada bile bile ceza yapan, yazan, yapan insanlara ceza yazsınlar lütfen.
Peki efendim, e, şimdi güvenlik güçlerimizin örneğin trafik veya e, jandarma trafik, bunların ellerinde e, işte bu araçların üzerindeki yükü ölçecek e, şeyler var mıdır?
Evet. Eğer yoksa ayıptır.
Yani.
Yani yirmi birinci yüzyılda trafik ekiplerimizde, jandarmamızın elinde bunların tonajını kontrol edecek cihazlar yoksa yani çok ayıp bir şey.
Evet. Bakın lastikler lastikler nasıl e, yamuluyor.
Gelsinler. Evet.
Yani o kadar ağır bir yük var ki üzerinde.
Şimdi, şimdi bu kum geçiyordu ve çadırlıydı.
Evet.
Bir de kaya geçen var. Zaten kayanın bir kısmı kamyonun dışında yani. Allah korusun bir taş düşse bir şey olsa Allah muhafaza.
Evet.
Yani bu durum böyle.
Hataybüyükşehirbelediyesi zabıta ekipleri burada denetim yapıyor mu efendim?
Ee, ilk başta yaptılar. Bir hafta kadar yaptılar. Ondan sonra yapmadılar. Bitirdiler ondan sonra. Bir gösteri, gösteri yaptılar. Biz de umutlandık, dedik ki bunlar güzel iş yapacaklar ama yok. Şu anda yok.
Hı hı.
Şu anda yok.
Peki, peki burada
Ama jandarma, jandarma arada sırada şurada duruyor. O da işte dediğim gibi yani tonaj kontrolü yapması lazım. Onu yapmıyor yani. Problem o.
evet. Yani yazıktır. Şurada gerçekten şu asfalt milli servet. E, buranın ilk döküldüğü zamanı da ben biliyorum Sayın Başkan. E, fakat şu anki halini gördüm. İnanın e, içim sızladı. Yani bu vatandaşın parasıyla yapılan e, bu hizmetler ne yazık ki birkaç e, firmanın, güçlü olan firmaların işte e, kurallara uymaması nedeniyle e, gördüğünüz gibi yine vatandaşın kesesine yansıyacak durumda.
Aynen. Veysel Bey şu yukarı doğru çekerseniz bakın şu zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Bunlar aslında beyaz tonlu değil, yemyeşil olması lazım.
Evet, evet, evet,
Bakın üzerler beyaz, artık renkleri değişmiş. Bitkinin rengi değişmiş burada.
evet.
Bakın şu yukarı doğru bakın. Yukarıda da daha kötü yani.
Ne yazık ki öyle, ne yazık ki öyle. Ee, Sayın Başkan, dün burada bir dinamit patlatıldı. O evet, bayağı bir e, vatandaşları da bayağı korkuttu. O patlatmalar artık e, haddinden fazla bir dinamit mi kullanılıyor, ne oluyor?
Evet.
Yani bu bir çevre felaketine de yol açabilir. O konuda ne demek istersiniz?
Veysel Bey şimdi onunla ilgili burada bir firma var. İsmini vermeyeceğim. Herkesin bildiği bir firma.
Evet.
Çünkü isim verdim mi tehdit alıyoruz.
Hı hı.
Yani biz e, sıkıntı yaşıyoruz.
Yok başkanım, hiç kimse hiç, hiç kimseyi şey yapamaz, tehdit edemez.
İsim vermeyeceğim ben ama şunu diyeyim.
Biz biz abi biz hukuk devletinde yaşamıyoruz.
Ediyorlar, ediyorlar. Ediyorlar. Dünya, hayat,
Biz hukuk devletinde yaşıyoruz. Hiç kimse, Sayın Kaymakam'ın dediği gibi yok.
realite, realite öyle değil. Realite öyle değil.
Sayın Kaymakam'ın bir lafı var.
Realite öyle değil.
O sizin dediğinize o geliyor. Hani diyor ki e, sonucuna katlanmak şartıyla herkes istediğini yapabilir.
Tamam.
Durum onu gösteriyor.
Şimdi şöyle diyeceğim. Bu da bir firma var. Onun e, çalışma sahası dar bir saha. Burada üç tane firma iç içe zaten. Sınır, birbirlerinin sınırlarına geçmişler. Çok dar bir alanda çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi bu firma e, Çalışma yapabilmesi için e, kademe kademe yapması lazım. Yani yukarıda bir patlatma yaptığınızda o harfiyatın belli bir mesela on metre yirmi metre aşağı düşüp durması lazım.
Evet.
Fakat siz bu bir maliyettir. Yani bunu tek tek kademe yapacaksınız, bu bir maliyet. Bu da az bir kazanç. Yani biz giderimiz olması lazım.
Tabii. Evet.
Bu gideri yapmamak için ne yapıyor? Yukarıda en yukarıda patlatıyor, kademeleri iptal ediyor. Yukarıdan aşağı ne kaya geldi aşağı toz duman. Aşağıdan yükleyip götürüyor.
Maliyetsiz bir şekilde alıp götürüyor.
Aynen aynen problem bu yani.
Evet. Peki bu o, kanunen e, doğru bir şey mi?
Problem bu. Onu vallahi çevre şehirciliğe sormak lazım. Ben çevre şehirciliğe kaç defa şikayette bulunuyorum burada yani. Bir şikayet değil de bildirimde bulunuyorum. Ya diyorum ki bu firma böyle çalışıyor, bu firma böyle çalışıyor, bu böyle yapıyor diyoruz. Ama sonuç yok kardeşim.
Ne yazık ki.
Yok.
Sayın Başkan, o zaman Çevre Bakanlığı yetkililerini siz görürseniz siz sorun. Biz görürsek biz soralım.
Vallahi biz göremiyoruz onu, firmalar görüyor.
Evet.
Biz görmüyoruz, onlar gelip gidiyorlar ama biz görmüyoruz. Şikayetimizi yapıyoruz ama onlar bir şekilde görüşüyorlar.
Evet.
Nasıl görüşüyorlar bilmiyorum.
Evet. Değerli takipçilerim, Akçay Mahallesi'nde ne yazık ki sorunlar bitmek bilmiyor. Gördüğünüz gibi sadece bir konuya temas edelim dedik. Sayın Başkan'a bir dokunduk, bin tane ah işittik. Tabii serzenişlerinde haklı mı? Elbette ki haklı. Milli servetin heba olmasını istemiyoruz. Çevrenin kirlenmesini istemiyoruz. Bazı insanlara ayrıcalık tanınsın istemiyoruz. Biz güzel şehrimizde güzel güzel yaşamak istiyoruz. Bu sorunların ortadan kalkması için de yetkilileri göreve davet ediyoruz.
Veysel Bey bir şey daha bir şey daha değineceğim.
Tabii tabii buyurun buyurun.
Uzatacağız ama kusura bakmayın. Bakın şurada bir siyah e, siyah çatılı bir firma var.
Estağfurullah.
Bakın burada.
Evet.
Şimdi bu firma buraya taş kırma ve eleme tesisi kuruyor. Yani yukarıdan indirdiği o büyük kayaları getirecekler.
Evet.
Burada kıracaklar, toz haline getirecekler, paketleyecekler ve bunu satacaklar. Bu firma şu anda Sarıseki'de, e, Sarıseki'de organize sanayide çalışıyor ve oradaki firma, yani diğer firma sahipleri bundan şikayetçi. Niye? Toz yaptığı için.
Evet.
Bu firma iki bin yirmi ikideydi, yirmi ikideydi. Yine bu mahallenin şu yeşil gördüğünüz alanın arka tarafında bir yer kiraladı.
Evet.
Oraya tesis kuracaktı. Biz seslendik, dedik ki kardeş bu yani bu toz duman burada kaya olamaz dedik. O zaman iptal etti. Çevre Şehircilik iptal etti onu. İptal etti. Fakat buraya geldi, yeniden başladı. Buraya da Çevre Şehircilik iki, e, iki, depremden sonra ÇED yoktur kararı çıkarttı. Yani dedi ki şehrin imarı için kardeşim ÇED'e gerek yoktur diye bir prosedür var.
Evet.
Onu uyguladılar. Şimdi bu firma burada faaliyet gösterecek. Şimdi bak bitmek üzere.
Yani şehrin içinde sayılır artık buralar. Yani bu tür tesislere e, nasıl izin veriliyor? Yani toplumun sağlığı düşünülmüyor mu? E, çevre sağlığı düşünülmüyor mu? E, işte bunu da sorgulamak gerekiyor Sayın Başkan.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, yine sorunlar olduğunda her zaman yanınızdayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli takipçilerim, gördüğünüz üzere tekrar söylüyorum, Akçay Mahallesi'nde sıkıntılar var.
Veysel.
Bu sıkıntıların bertaraf edilmesi konusunda yetkilileri göreve davet ediyoruz efendim.